Oradaki uzun kulak. Ne var? Ne var tek kolu? Tek kulağı kopuk salak. Salak. O gitar benim, anladın mı? Hayır benim. Hayır benim. Artık benim, anladın mı? Sifta sifta ha a a ha a a ha a ha a ha a a. Al git, gitar mı istiyorsun? Şu an istemiyorum. Al gitar. Al gitar. Ha a a sifta sifta ha a a ha a a a a a a a. 5 saat sonra. Ha a a. Keşke yapmasa mıydım ne? Ne gidip bizleri inşallah birileri görmemiştir. Ama katil olduk yani. Ah, ne olacak ki? Kim görmüş olabilir ki? Yani hiç kimse yoktu burada. Da olaya şahitlik eden de yok. Yoktu zaten. Yani bu yüzden de hiç kimse beni buradan gönderemez. Das ist Sparta. Aa, bir gitar. Ben gitarını çok severim. 3, 2 ve 3, 2. Daha sonra kaç geliyordu ya? Öf, neyse. Ve kaç geliyordu? 3, 2, ondan ön 2, 3, 2'den önce ne geliyordu ya? Hatta 3, 2, 1 milyon. Vala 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 vala. Aa, vala vala. Bak bak. Başım şişti yeter. Aa! Evet. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu videoyu da paylaşın. Unutmayın söyleyeyim. Yoksa 11 abonede kaldım. <laughs> Bir de Bonnie'nin yaşama geri dönmesi için bir gitar at. Hayır. Hayır, bir like. Hadi görüşürüz. Bay bay. Daha ölmek gibi işlerim var. Zaten öleyim de o ayrı konu. Hey, görüşürüz.